Ağustos iki binde Michigan'da yaşayan Billie Jean Rogers kumardan eve döndükten sonra kocası Donald Rogers'ın baygın bir halde yattığını gördü. Donald Rogers yetmiş dört yaşındaydı. Mutfakta baygın bir halde yatıyordu. Donald'ın alkolü kötüye kullanma geçmişi vardı. O anlarda kanındaki alkol seviyesi yüzde sıfır virgül dörttü. Biraz sonra Donald Rogers'ın ölmüş olduğu anlaşıldı. Ölümün bir cinayet olduğuna dair herhangi bir belirti yoktu. Ölümün kronik alkol karaciğer sirozuna katkıda bulunan alkol zehirlenmesinden kaynaklandığı belirlendi. Bu hikayenin sonu olabilirdi. Ancak daha sonra birisi öne çıktı ve de bu andan sonra yetkililerin bildiklerini sandığı çoğu şeyin yanlış olduğu anlaşıldı. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Billie Jean Rogers, yani Donald'ın eşi, Tennessee'de yoksul bir ailede dünyaya geldi. Billie Jean henüz on altı yaşındayken evi terk etti. Ailesine bir gün milyoner olarak eve geri döneceğini söyledi. bin dokuz yüz altmış yedide Billie Jean'in küçük kardeşi Vonlee Titlow adını verdiği bir bebek dünyaya getirdi. Vonlee saç ve makyaj yapmayı severdi. Küçük bir çocukken bunda oldukça yetenekliydi. Vonlee yetişkinlik yıllarının başındayken Nashville'e taşındı. Bir parti kızı gibi hayat yaşadı. Sarışın güzel bir kızdı. Gittiği her yerde büyük ilgi topluyordu. Sonunda erkekler tarafından finanse edilen lüks bir yaşam tarzına sahip olduğu Chicago'ya taşındı. Vonlee ve teyzesi Billie Jean, Billie Jean Tennessee'deki ailesini ziyarete geldiği esnada çok yakınlaştılar. Yakın bir zamanda birbirleriyle güzel bir arkadaşlık kurdular. Billie Jean zengin olarak dönme sözünü yerine getirmişti. Bir milyoner olan Donald Rogers'la evlenmiş, Troy, Michigan'da lüks bir evde yaşar hale gelmişti. Billie Jean arabasını Vonnie'ye teslim etti. Günler sonra Michigan'a geri döndüğünde arabasını geri getirmesini ve de onunla beraber bu evde yaşamasını istedi. Vonnie bu teklifi kabul etti. Vonnie ve Billie Jean haftada birkaç gece kumarhanelere gidiyorlardı. Vonnie, teyzesi ve de onun eşiyle beraber yaşayan bir parti kızı haline geldi. Donald Rogers ise yetmişli yaşlarındaydı. Kendisine güzel bir servet kazandıran alet ve boya dükkanları vardı. Dört çocuk babasıydı. Yedi torunu vardı. Donald sık sık alkol içerdi. Karısı ve yeğeni kasabadayken evde kalıp içki içmeyi tercih ederdi. Billie Jean yalnız olduğunu yeğeniyle paylaştı. Vonnie teyzesinin bu boşluğunu doldurdu. on iki Ağustos iki binde Vonnie ve Billie Jean dışarıda geçirdikleri bir günün ardından eve geri döndüler. O anlarda Donald'ı mutfakta yerde yatarken buldular. Ölümün alkolizm ve akut alkol zehirlenmesine bağlı olduğu, kandaki alkol seviyesinin yüzde sıfır virgül dört olduğu belirlendi. Donald Rogers isteği üzerine yakıldı. Mirası dul eşi Billie Jean'e kaldı. Vonnie, onun ölümünden sonra teyzesinden büyük miktarda para aldı.
Vonlee, sevgilisi Danny ile oldukça yakındı. Onun yanında kendisini çok rahat hissediyordu. Donald'ın ölümünden günler sonra Danny'e birkaç şey itiraf etti. Ona transseksüel olduğunu söyledi. Vonlee, Harry Vonlee Titlow olarak doğmuştu. Ancak küçük yaşlardan beri bir kadın olarak hayatına devam ediyordu. İtiraflarındaki en tuhaf kısım bu değildi. Vonlee, sevgilisi Danny'e teyzesinin Donald'ı öldürdüğünü, kendisinin de ona yardım ettiğini itiraf etti. Vonlee suçluluk duygusuyla dolup taşmış bir haldeydi. Sevgilisi Danny ise şok olmuştu. Vonlee'nin Donald'ın öldürülmesine yardım etmesinin tek nedeni teyzesi Billie Jean'in cinsiyet değiştirme ameliyatını finanse etmeyi teklif etmesiydi. Yani tek bir ameliyat yüzünden Donald'ı öldürmeyi kabul etmişti. Sevgilisi Danny hemen bunları polislere anlattı. Adli tabip raporu ölüm nedeni olarak akut alkol zehirlenmesi ve karaciğer sirozunu göstermişti. Danny sevgilisinin biyolojik bir erkek olmasına açıkça kızmıştı. Vonlee neden yalan söylemeyi tercih etmişti? Yalan söylemek için bir sebebi var mıydı? Danny üzerine bir ses kayıt cihazı takılmasını, bu sayede Vonlee'den itiraf almayı kabul etti. Ve o gün geldi çattı. Üzerinde kayıt cihazı olan Danny, Vonlee'nin yanına gitti ve de ondan itiraf almayı başardı. Vonlee'nin anlattığına göre teyzesi Billie Jean Donald'ın boğazına alkol dökmüştü. Daha sonra Billie Jean onu bir yastıkla boğmuş, Vonlee ise bu anlarda odayı terk etmişti. Billie Jean Rogers ve Vonlee Titlow tutuklandı. Cinayetle suçlandılar. Vonlee, Donald'ın ölümünden sorumlu olan birinci insanın Billie Jean olduğunu, kendisinin cinayete aktif olarak katılmadığını iddia etti. Kayıtlar, Donald'ın ölümünün ardından Billie Jean'in Vonlee'ye otuz bin dolarlık bir araba ve cinsiyet değiştirme ameliyatının maliyetini karşılamak için yaklaşık yüz bin dolar verdiğini gösterdi. Vonlee son birkaç yılda göğüs büyütme ve hormon haplarına binlerce dolar harcamıştı. Ameliyat, Vonlee'nin bir kadın olarak yaşamak için ihtiyaç duyduğu son şeydi. Ekipler adli tabibin raporuna yeniden baktılar. Donald Rogers'ın ağzının çevresinde birinin yüzüne yastık koymasıyla tutarlı bazı kanıtlar vardı. Donald Rogers'ın cesedi yakıldığından dolayı daha fazla test yapılması mümkün olmadı. Ekipler ayrıca olay yerinin fotoğraflarını incelediler. Donald'ın bacaklarının çapraz olduğu anlaşıldı. Donald o gün çok sarhoş olsaydı bacakları bu şekilde çapraz olmazdı. Cesedin yanında plastik bir kap vardı. Ama Donald'ın bardağı tuttuğunu gösterecek şekilde dökülmüş alkol yoktu. İddia makamının bu davada özellikle Billie Jean'e karşı çok fazla kanıtı yoktu. Billie, Vonlee'nin çılgın hikayeler anlattığını, her şeyi uydurduğunu iddia etti. İddia makamına göre cinayetin beyni Billie Jean'di. Vonlee'yi suça ortak olması için manipüle etmişti. Billie Jean'in kırk bin dolardan fazla kumar borcu vardı. Donald, karısının kumar borçlarını ödemeyi reddetti. Bu da Billie Jean'in cinayeti işlediğine dair güzel bir nedeni olduğunu gösteriyordu.
Başka bir kanıt yoktu. Savcılar Vonlee'nin teyzesi aleyhine ifade vermesine ihtiyaç duyuyorlardı. Vonlee Titlow'a Billie Jean'e karşı ifade vermesi karşılığında bir savunma anlaşması teklif edildi. Birinci derece cinayet suçlamalarını düşürmeyi, bunun yerine Vonlee'yi adam öldürmekten mahkum etmeyi teklif ettiler. Bu olaydaki rolü için yalnızca yedi ile on beş yıl ceza alacaktı. Önce anlaşmayı kabul etti ama hüküm verilmeden önce fikrini aniden değiştirdi. Bir şerif yardımcısı eğer masum olduğunu düşünüyorsa suçu kabul etmemesi noktasında onu uyarmıştı. Günler sonra Frederick Toka adındaki bir avukat onu ziyarete geldi. Vonlee'ye bazı mücevherler ve davası ile ilgili medya hakları karşılığında ona yardım etmeyi teklif etti. Vonlee'ye seni bir yıldız yapacağım dedi. Vonlee teklifini kabul etti ve de suç duyurusunu geri çekti. Avukat, Vonlee'nin ifadesi karşılığında daha düşük bir ceza için pazarlık yapmayı denedi. İddia makamı beş yıllık cezayı kabul etmeyi reddetti. Bu nedenle avukat ona davayı mahkemeye götürmesini tavsiye etti. Aylar sonra önce Billie Jean Rogers mahkemeye çıktı. Vonlee teyzesine karşı tanıklık etmeyi reddetti. Billie Jean savunmasını finanse etmek, kefaletini ödemek için öldürdüğü eşinin servetini kullandı. Ama yeğenine yardım etmeyi reddetti. Yani Vonlee'ye sırtını döndü. Billie Jean'in aleyhinde çok az kanıt vardı. Billie'nin savunması Donald'ın alkol zehirlenmesinden öldüğünü, kendisinin tüm suçlamalardan masum olduğunu içeriyordu. Billie Jean günün sonunda tüm suçlamalardan beraat etti. Vonlee ise daha sonra mahkemeye çıktı. Sevgilisi Danny'nin ifadesi ve de itirafının kaydedilmesi güçlü bir kanıttı. Avukatı Frederick Toka, Billie Jean'in beraat etmesinin ardından davadan çekildiği için Vonlee artık mahkeme tarafından atanan bir savunma avukatı tarafından temsil ediliyordu. Yeni avukat Vonlee için başka bir savunma anlaşması yapmayı denedi. Ama Billie Jean'in davası sona erdiğinden ve çifte tehlike eklendiğinden Vonlee'nin kavuşturmaya sunacak hiçbir şeyi yoktu. Vonlee çok daha hafif bir suçlama olan ikinci derece cinayetten suçlu bulundu. yirmi ile kırk yıl ceza aldı. Vonlee biyolojik olarak bir erkekti. Bu yüzden bir erkek cezaevine yollandı. Bir aile üyesi onun çekici bir kadın gibi göründüğünü ancak bir erkek cezaevine kapatıldığını, o yüzden Vonlee'nin cehennemi yaşadığını belirtti. Kadınlık hormonları sıkıntılıydı. Vonlee çok fazla kilo verdi. Hormon eksikliği sebebiyle Vonlee'nin göğüsleri kanamaya başladı ve sonunda çift mastektomi gerektirdi. Cezaevi sistemi ona rekonstrüktif bir ameliyat yapılmasını reddetti. Vonlee çaresizce eski avukatı Toka'ya karşı dava açtı. Avukatının etkisiz yardımıyla temyiz başvurusunda bulundu. Vonlee, Toka'nın kendisine kötü tavsiyede bulunduğunu, eğer suçlu bulunursa çok daha fazla ceza alacağını açıklamadığını iddia etti.
Ayrıca suç hakkında bir kitap yazmayı planladığını, bir çıkar çatışmasının ortasında olduğunu iddia etti. Temyiz süreci Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi'ne kadar gitti. Yüksek Mahkeme, federal mahkemelerin makul olduğu sürece eyalet mahkemesinin olgusal bulgularına itibar etmesi gerektiğine karar verdi. Temyiz süreci Toka'nın Vonlee için bir savunma müzakeresi etmeyi denediğini, bu nedenle etkisiz yardım sağlamadığını ileri sürdü. Vonlee'nin itirazlarının tümü reddedildi. Vonlee sonunda trans mahkumlarla deneyimi olan bir cezaevine nakledildi. Temmuz iki bin yirmi birde Donald Rogers'ın öldürülmesinden yirmi yıl sonra Vonlee Titlow şartlı tahliye ile salındı. Şu anda denetimli şartlı tahliyede. Ailesiyle beraber Tennessee'de yaşıyor. Vonlee bir erkek olarak dünyaya geldi. Ama annesine göre çok ufak yaşlardan beri kendisini bir kadın olarak görüyordu. Billie Jean ise tahliye olduktan sadece kısa bir zaman sonra kanserden öldü. Billie Jean de kumar borçlarını silmek, cömert yaşam tarzına geri dönmek istiyordu. İkisi de hayallerine kavuşamadı. Onlarınki ölümcül bir çaresizliğin hikayesi oldu. Neredeyse yarım asır önce Teksas'ta yaşayan üç genç kız eyaletin en büyük alışveriş merkezlerinden birinde kayboldu. Teksas'ı sarsan bu olayın detayları nelerdi? O gün neler yaşandı? Noel'den iki gün önceydi. on yedi yaşındaki Mary Rachel ve on dört yaşındaki Renee Noel hediyelerini son güne bırakmışlardı. İki arkadaş hediye almak için alışveriş merkezine gitmeye karar verdi. Renee'nin on beş yaşındaki sevgilisi Terry de dahil olmak üzere birkaç genç de alışveriş merkezine gelmeye davet edilmişlerdi. Ancak onlar teklifi reddettiler. Renee o gün büyük annesinde kalıyordu. Sabah büyük annesinin evinin hemen karşısında oturan sevgilisi Terry ile görüştü. Terry sevgilisine bir yüzük hediye etti. Renee de bunun karşılığında onu alışveriş merkezine davet etti. Ancak Terry'nin bir dostu ameliyat olmak için hastaneye yatmıştı. Onun yanına gitmesi gerekiyordu. Bu yüzden sevgilisinin teklifini reddetti. Renee'nin anne ve babası boşanmıştı. Babasının yeni eşinden dokuz yaşında bir kızı vardı. O gün Renee ve kız kardeşi aynı evdeydi. Kız kardeşi Julie Ann bütün gün evde olacaktı. Yapacak hiçbir şey yoktu. Ablasının alışveriş merkezine gideceğini öğrendiğinde hemen telefona sarıldı ve annesini aradı. Küçük kız annesine saatlerce yalvardı ve sonunda izin koparmayı başardı. Kızlar akşam altıda evde olmak şartıyla ailelerinden izin aldılar. Bu bir sorun değildi. Zaten Renee saat dört olmadan eve dönmeyi planlıyordu.
Çünkü gece Terry ile buluşacaktı ve hazırlanmak için zamana ihtiyacı vardı. on yedi yaşındaki Rachel, yirmi iki yaşındaki Thomas'la sekiz ay önce evlenmişti. Thomas'ın iki yaşında kızı vardı ve geçen yıl boşanmıştı. Rachel'ın ablası Debra, kız kardeşi ve Thomas'la beraber bu evde yaşıyordu. Bu üçlü arasında garip bir ilişki vardı. Thomas daha önce Rachel'ın ablası Debra ile nişanlıydı. Bu ilişki uzun sürmedi. Çok daha sonra her ikisi de aralarındaki ilişkinin ciddi olmadığını, Debra bu eve gelmeden çok daha önce her şeyin sona erdiğini dile getirdiler. Rachel kaybolduğu gün alışveriş merkezine gitmeden önce ablasını alışveriş merkezine davet etti. Ancak ablası çok yorgundu. Alışveriş merkezine gidecek takati yoktu. Rachel'ı kibarca reddetti. Sonunda Rachel, Renee ve Julie yetmiş iki model bir araçla öğle vakitlerinde alışveriş merkezine gitmek için yola koyuldu. Önce Renee'nin bazı eşyalarını almak için yol üzerindeki askeri bir mağazaya uğradılar. Ardından da alışveriş merkezine gittiler. Alışveriş merkezi tüm mağazaların dış girişi olacak şekilde tasarlanmıştı. Kızlar arabayı otoparkın üst katına Sears adlı bir mağazanın yanına park ettiler. Bu onların canlı görüldüğü son andı. Akşam saat dört olduğunda Renee'nin ailesi kızlarının hala eve dönmemiş olması sebebiyle biraz endişeliydi. Kızlar altıya kadar izin almışlardı. Daha vakitleri vardı. Ancak ailenin içerisine bir kurt düşmüştü. Renee'nin babası evden ayrıldı ve birkaç komşusuyla beraber alışveriş merkezine gitti. Rachel'ın arabasının bozulmuş olabileceğini düşünüyorlardı. Yol kenarında onları görebileceklerini düşünerek oldukça yavaş ilerlediler. Ama ne araba ne de kızlar ortada yoktu. Sonunda alışveriş merkezine vardılar. Renee'nin babası hemen Rachel'ın aracını aramaya başladı. Kırmızı otomobil hala otoparkın üst katında park halindeydi. Kapıları kilitliydi. Görünürde herhangi bir boğuşma ya da zor kullanılarak araca binildiğine dair bir belirti yoktu. Tuhaftır, otomobilin içerisinde hediyeler vardı. Yani kızlar alışverişlerini tamamlamış gibi görünüyordu. Öyleyse şu an neredeydiler? Biraz dinlenip kahve içmek ya da yemek yemek için bir restorana gitmiş olabilirlerdi. Bazı kaynaklara göre o gün aracın içerisinde alışveriş merkezinden satın alındığı doğrulanan birkaç hediye vardı. Bir diğer iddiaya göre ise de araçta yalnızca bir tane hediye vardı. O da Renee'nin Rachel'ın üvey oğlu için evinden getirdiği hediyeydi. Eğer hediyeler gerçekten de alışveriş merkezinden alındıysa bu onların alışveriş merkezinde işlerini bitirdiklerini gösteriyordu. Birkaç tanık Renee'yi alışveriş merkezinde gördüğünü doğruladı. Renee dikkat çekici bir elbise giymişti ve göze çarpıyordu. Üzerinde sarı yeşil bir bluz vardı. Tanık ifadeleri onların alışveriş merkezinin içine girdiklerini doğruluyordu. Ancak daha sonra ne yaptıkları bir muammaydı.
Dakikalar sonra Rachel'ın ailesine ve polislere haber verildi. Ekipler bu davayı ilk günlerde pek önemsemediler. Çünkü bir Noel arifesiydi. Üç kız bir yerlere tatile gitmiş, ailesinden uzakta eğlenmek istemiş olabilirdi. Bu tip durumlara daha önce yüzlerce kez şahit olmuşlardı. Araba park halindeydi. Herhangi bir zorlama yoktu. Kızları birilerinin takip ettiğini gören, tuhaf bir durum sezen ya da yardıma ihtiyacı olduklarını düşünen bir tanık yoktu. Öte yandan Rachel ve Renee Noel için tatil planları yapıyordu. Evi terk ettiklerinde yanlarında yalnızca alışveriş için getirdikleri para vardı. Özellikle Renee ailesine çok bağlıydı. Nereye gideceğini, orada ne kadar kalacağını ve de ne zaman geleceğini her zaman ailesine söylerdi. Haber vermeden çekip gitmeleri pek mantıklı gelmiyordu. Özellikle Renee'nin ufak kardeşi Julie yanlarındayken neden böyle bir şey yapsınlar ki? Daha sonra polisler olayla alakalı soruşturma başlattılar. O andan sonra yeni tanıklar ortaya çıktı ve çok ilginç ifadeler verdiler. Birden fazla tanık, kızları bir veya birden fazla erkekle beraber bir kamyonete binerken gördüğünü iddia etti. Erkeklerin sayısı tanıklara göre değişiyordu. Kimisi bir, kimisi de dört erkek gördüğünü söylüyordu. Daha sonra yeni bir tanık ortaya çıktı ve bir adamın otoparkta onları zorla minibüse bindirdiğini gördüğünü söyledi. Tanık bir sorun olup olmadığını sormak için yanlarına gittiğinde adam bunun bir aile anlaşmazlığı olduğunu, karışmamasını söyledi. Kayboldukları günün gece yarısında alışveriş merkezinde çalışan bir güvenlik görevlisi içinde üniforma giymiş güvenlik görevlileri ve üç kız olan bir araç gördü. Güvenlik görevlisine kızların fotoğrafı gösterildiğinde o gece aracın içerisindeki kızların onlar olduğunu onayladı. Birkaç ay sonra Rachel'ın bir dostu o gün bir plak dükkanında kızları gördüğünü iddia etti. Onlarla bir süre sohbet eden adam daha sonra onlarla takılan ya da onları takip eden bir adam olduğunu fark etti. Tanıklardan bazıları onların zorla bir kamyonete bindirildiğini söylerken bazıları da onların gayet iyi göründüğünü, perişan ya da öfkeli durmadıklarını söylüyordu. Eğer gayet iyi göründükleri doğruysa muhtemelen onları kaçıran ya da bu plana yardımcı olan onların tanıdığı bir isimdi. Bu yüzden de son ana kadar rahatlardı. Hiçbir şeyden şüphelenmediler. Ta ki o minibüse girene kadar. Tanık ifadeleri her zaman çelişkili ve sorgulanabilir olur. İnsanlar yanılmaya meyilli canlılardır. Çoğu zaman gördüklerini sandıkları kişi aslında polislerin aradığı kişi değildir. O gün Noel'e çok az bir zaman kaldığı için alışveriş merkezi insanlarla doluydu. Tanıkların yanılması normaldi. Davadaki en tuhaf ipucu kızların kaybolmasından saatler sonra gelen bir mektuptu. Mektubun alıcısı Tommy Trlica'ydı. Yani Rachel'ın eşi. Mektupta birden fazla tutarsızlık vardı.
Ekipler mektubu ellerine aldıklarında kızların kaçmış olabileceklerine olan inançları daha da arttı. Anlaşılan mektubu yazan Rachel'dı ve şöyle diyordu. Yakalanacağımı biliyorum ama yine de kaçmamız gerekiyordu. Houston'a gidiyoruz. Yaklaşık bir hafta sonra görüşürüz. Araba Sears'ın üst katında. Sevgiler Rachel. Zarfın üst kısmında bir posta kodu vardı. yetmiş altı bin seksen üç. Sondaki üç rakamı ya ters çevrildi ya da kısmen silindi. üç belki de sekizdi. Mektup iki farklı yerden gönderilmiş olabilirdi. Ama mektubun nereden gönderildiğini bugüne dek kimse kesin olarak belirleyemedi. Mektup Thomas A. Trlica'ya gönderildi. İddiaya göre Rachel eşinden Tommy diye söz ederdi. Zarfın üzerinde Thomas A. Trlica yazması şüpheleri artırdı. Ek olarak mektup postaneden geçmiş ve resmi olarak Trlica konutuna gönderilmişti. Ya da birileri bunu böyle göstermek için yoğun bir çaba sarf etmişti. Kızların kaybolmasından saatler sonra konuta geldi. Arada yirmi dört saat bile yoktu. Eğer kızlar kaybolduktan sonra yazılmış ve gönderilmiş olsaydı bu kadar erken gelemezdi. Bu işi planlayanlar her şeyi düşünmüş gibiydi. Ayrıca yılın en yoğun zamanlarında günümüze göre mektup gönderimlerinin yüz kat daha fazla olduğu bir dönemde bu mektup nasıl bu kadar hızlı gelmişti? Tommy mektubu sabahın erken saatlerinde fark etti. Posta kutusuna baktığında ek bir mektup ya da Noel kartı yoktu. Yaşadığı bölgede sabahın erken saatlerinde posta dağıtımı olmazdı. Bu da mektubu kızları kaçıranların yazdığı ve evine gönderdiği fikrini güçlendirdi. Mektubu inceleyen bazı insanlar sevgili Rachel kısmına odaklandıklarında tuhaf bir şey fark ettiler. Sanki bu kısım yazılırken bir hata yapılmış gibiydi. Rachel çift E ile yazılmış ve sonradan ikinci E L harfine çevrilmişti. Bu elbette bir iddiaydı. Alanında uzman isimler tarafından yapılan herhangi bir testin kesin sonucu değildi. El yazısı uzmanların yaptığı her test sonuçsuz kaldı. Rachel Trlica'nın mektubun yazarı olup olmadığı kesin olarak bilinemedi. Mektubun kendisi mürekkeple yazılırken zarf kurşun kalemle yazılmıştı. Bir diğer önemli ayrıntı da mektubun boyutunun zarfın boyutundan daha geniş olmasıydı. Mektup ancak katlanarak zarfın içerisine sığdırılabilmişti. Gerçekler sahte bir mektupla örtbas edilmeye çalışılmış olabilirdi. Rachel'ın eşi ve ebeveynleri mektubun Rachel tarafından yazıldığını düşünmediklerini açıkladılar. Dava sırasında mektuptaki yazının Rachel'ın el yazısına hiç benzemediğini belirttiler. Zaten kızlar eğer kaçmak isteseydiler Renee kardeşini, Rachel da ablasını davet etmezdi. İkisinin de kaçmasını gerektirecek bir durum yoktu. Birinin mutlu bir evliliği, diğerinin de mutlu bir hayatı vardı. Özel hayatlarında bilinen bir sorunları yoktu. Rachel, Tommy ve ailesiyle, Renee de ailesiyle gayet mutluydu.
Julie'nin annesi Royan. Kendi kızımı tanıyorum ve diğer kızları da tanıyorum. Onlar kaçacak insanlar değiller. Renee'nin annesi Judy. Kızların o gün bir yere kaçmadıklarını size söyleyebilirim. Çünkü Renee partiye gitmek istiyordu. Yanında ufak bir çocuk varken kaçmak istemeyecektir. Hele ki Noel'den günler önce. Bunu herkes biliyor. Rachel'ın annesi Francis. İnsanlar Rachel'ın birisiyle kaçtığını düşünebilirler. Ama ben her zaman öleceğim güne kadar onların kaçırıldığını düşüneceğim. Olaydan altı ay sonra iki aile gerçekleri ortaya çıkarması için özel dedektif John'la anlaştı. İki ay sonra John, Rachel'ın kaybolmadan önce iş başvurusunda bulunduğu yerel bir mağazada çalışan yirmi sekiz yaşındaki bir adamın bölgede bir dizi müstehcen telefon görüşmesi yaptığını keşfetti. Adamın mevcut konumunu iş başvurusunda bulunan veya referans olarak listelenen genç kadınlardan bilgi almak için kullandığı ortaya çıktı. Toplamda altı kadın bu durumdan muzdaripti. Adam ayrıca bir zamanlar Rachel'ın ebeveynlerinin mahallesinde yaşıyordu. Evlenmeden kısa bir zaman önce taşındı. Dedektif bu adamın üzerine gitse de herhangi bir sonuç elde edemedi. Çok daha sonra kızların öldürülüp bir köprünün altına atıldığı ihbarı geldi. Dedektif yüz gönüllüyle beraber ilgili köprüye gitti ve günlerce kızları aradı. Ancak hiçbir iz bulamadı. Kaybolmalarından bir buçuk yıl sonra bir sondaj ekibi Brazorya'daki bir tarlada üç iskelet keşfetti. John kemikleri kızların röntgen filmleri ve diş kayıtlarıyla karşılaştırdı. Ancak eşleşme olmadı. Kemikler tanımlanamayan on yedi yaşındaki genç bir erkeğe ve iki kadına aitti. Olaydan iki yıl sonra bir medyum aileleri aradı ve kızların evin yakınında olduğunu, bir petrol kuyusuna atıldıklarını iddia etti. Ekipler yakındaki petrol kuyularına baktılar. Ancak sonuç yine hüsrandı. Olaydan beş yıl sonra dedektif John aşırı dozda yasaklı maddeden hayatını kaybetti. Daha sonra bunun bir intihar olduğu açıklandı. John ölümü üzerine dava ile alakalı olan tüm dosyalarının imha edilmesini istemişti. Rachel, Renee ve Julie ortadan kaybolduğundan beri Teksas'ın çeşitli bölgelerinde kızlara ait olduğuna inanılan insan kalıntılarının bulunduğu birkaç olay oldu. Ancak D N A analizleri olumsuzdu. Üç kızın kaybolmasıyla alakalı pek çok söylenti aileleri ve kızların yaşadığı toplumu bugüne kadar rahatsız etti. Bazı insanlar kızların çok iyi tanıdıkları biri tarafından öldürülmüş olabileceğini iddia ederken, diğerleri kızların bir insan kaçakçılığı çetesine karışmış insanlar tarafından kaçırılmış olabileceklerini düşünüyordu. Ve belki de onlar hala hayattaydı. Ancak bütün bu iddiaların yanı sıra bazı aile üyelerinin o kader akşamında sevdiklerine ne olduğunu bilmeden vefat ettiğini düşünmek yıkıcıydı.